Merhaba arkadaşlar. Bu televizyon videomuzda dışarıdan uydulu olan çift kumandalı LCD televizyonlarda kumandayı teke indirme işlemini anlatacağız arkadaşlar. Yani kumandalarımızın biri televizyonu açıp kapıyor, ana kumandası. Bununla televizyonu kapatıyoruz. Daha sonra bununla uydu kumandasıyla kanalları değiştiriyoruz. Bu durumda olan televizyonlar için arkadaşlar artık bu kumandaya ihtiyacımız kalmayacak. Yeni çıkan uydu cihazlarında, son 5-6 senedir çıkan uydu cihazlarında en üstte arkadaşlar öğrenebilen tuşlar var. Buradaki tuşa ana kumandamızın televizyonu kapatma özelliğini öğreteceğiz kafa kafaya getirerek arkadaşlar. Şimdi bu boş haliyle henüz öğretilmedi. Kapatma tuşuna basıyorum. Bakın televizyon kapanmıyor. Gördüğünüz gibi televizyon kapanmıyor arkadaşlar. Ama bu kumanda kapatıyor. Çünkü kendi kumandası olduğu için. Biz bu özelliği buna öğreteceğiz. Açalım yeniden televizyonumuzu. Biz buna öğreteceğiz. Artık bu kumanda kenara kaldırılacak. Evet, televizyonumuzun açılmasını bekleyelim. Evet, şimdilik ana kumandayı masaya bırakıyorum çalışabilmek için. Evet, bu öğrenebilen uydu kumandamızın arkadaşlar bazılarında değişik olabilir kodlama işlemi. Bu kumandalarda OK tuşuyla 0 tuşuna aynı anda basıyorum arkadaşlar. Daha sonra sol üst köşede yanan öğrenebilen tuş kırmızıya döndükten sonra bırakıyorum. Daha sonra ana kumandamla öğrenebilen tuşun açma kapama düğmelerini kafa kafaya getiriyorum arkadaşlar. Işıkları birbirini, ledleri birbirini görecek şekilde. Bu şekilde basıyorum. Gördüğünüz gibi soldaki öğrenebilen tuş 3 sefer arka arkaya yanıp söndükten sonra daha seyrek yanıp sönecek. Artık bırakabilirim. Öğrendi. Daha sonra exit tuşuyla işlemi sonlandırıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi deneyelim. Bakalım kapatacak mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık bu kumandaya gerek kalmadı. Televizyonu bununla açıp kapatabilirim. Açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi tek kumandayla televizyonu açtım. OK'ye basıyorum. Kanallarımı görüyorum. Tek kumandayla her işi yapıyorum artık arkadaşlar. Bu şekilde televizyonumuzun kumandası teke inmiş durumda arkadaşlar. Bu şekilde yeni uydu cihazlarındaki öğrenebilen tuşa televizyonunuzun kapatma düğmesinin frekansını öğreterek televizyonunuzu tek kumandalı hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Kolay gelsin.